Bugün 14 Aralık 2021. 14 Aralık 1995 tarihinde Bosna'da yapılan savaşın ardından Dayton Anlaşması'nın imzalanması konusunu sizlerle paylaşacağız. Değerli dostlar, hatırlanacağı üzere İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Yugoslavya topraklarında kurulan Komünist devlet, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasının ardından dağıldı. Bu topraklarda bulunan Hırvatlar ve Boşnaklar bağımsızlıklarını ilan ettiler. Ancak o topraklarda egemen irade olan ve nüfus olarak da daha fazla çoğunluğa bulunan Sırplar bu yeni süreci kabullenmek istemediler ve nitekim 1992 yılından itibaren yaklaşık 3 yıl sürecek bir büyük soykırıma, bir büyük iç savaşa imza attılar. Boşnakların yaşadıkları şehirleri, camileri, pazar yerlerini, medreseleri acımasızca bombaladılar. Bir büyük katliama, bir büyük soykırıma imza attılar. O kadar ki bu süreçte 3 yıllık süreç boyunca, soykırım boyunca 2 milyon insan yaşadığı toprakları terk etmek zorunda kaldı. 300 bin kişi vefat etti. Yaklaşık 50 bin Boşnak hanıma da Sırp caniler tarafından maalesef tecavüz edildi. Bu büyük soykırımın sürerken Boşnaklar her türlü dezavantajlarına rağmen verdikleri mücadelelerle savaş cephesinde öne geçince Batılılar o zamana kadar bu soykırıma seyirci kalırken olaya müdahale ettiler ve tarihe Dayton Anlaşması adıyla geçmiş anlaşmasının yapılması konusunda Boşnakları ve diğer tarafları ikna ettiler. Bu yeni anlaşma dönemin Boşnaklarının lideri Aliya İzzetbegoviç tarafından imzalanmıştı. Ancak o günün şartlarında yapılabilecek en iyi anlaşmaydı. Boşnakların da başka bir şartları, başka bir fırsatlar olmadığından mecburen bu anlaşmaya imza attılar. Bu anlaşma için çok kötü şartları da sözleşme maddelerinde bünyesinde barındırdığı için Boşnak halkının başına giydirilen bir deli gömleği tabiri de yapılır. Bu vesileyle 1992-1995 yılları arasındaki Bosna'daki bağımsızlık mücadelesini sürdüren ve Bilge Kral olarak adlandırılan Aliya İzzetbegoviç'i de rahmetle analım.
Esselamu aleykum. Tekbir! Tekbir! Tekbir!